Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olasın, teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz burada?
Valla biz de PVC işi yapıyoruz.
Hı hı.
Fırat'tan çalışıyoruz.
Güzel. Sizin zaten Fırat Pen bir markadır, değil mi?
Evet.
Siz de Çobanoğulları Pen. Yani o da soy isminiz.
Olarak Evet.
Okey. Varto'da ve Varto köylerinde pencere, kapılar yani bir
Yani bütün köylerde pencere, cam balkon, çelik kapı, her türlü.
Beşan Teşan'a ne yaptın?
Nasıl?
Beşan Teşan'a ne yaptın? Bizim eve ne yaptın?
Burada da cam balkon yaptık.
Cam balkon değil mi?
Evet.
Beğendin mi benim evi?
Valla çok beğendim. Çok güzel bir yer. Kamelya etrafını komple cam balkonla kapattık.
Evet.
Güzel bir şeydi.
Bence Varto'da ilk değil mi böyle bir şey?
Varto'da ilk, bence en güzeli.
Evet.
Manzaralı.
Bir de köy taşlarından değil mi?
temiz, Çok değişik bir şey yapılmış. Çok da güzel.
Neyse, Veşan Teşan reklamını keselim. Şimdi sizin reklama geçelim. Bütün çalışanlar aile mi buradakiler?
Aile sayılır. Aile şirketi diyelim.
Evet.
Evet.
Peki bu pencereli kapılar nereden geliyor?
Bu İstanbul'dan geliyor.
İstanbul'dan hepsi geliyor.
Evet. İstanbul direkt fabrikadan buraya.
Yani bayi sizsiniz.
Bayi biziz. Ana bayi biziz.
Ya bir de örneğin ya Pimpen Güven var, bir sürü şeyler var.
Her türlü.
Var. Ama yani Fırat Pen bildiğim bir markadır.
Yani bildiğin marka.
En kaliteli Fırat Pen midir acaba yoksa?
Vallahi yani şimdi biz desek en kaliteli, herkes de diyor bizimki kaliteli.
Evet, doğrudur.
Şimdi Fırat Pen de kendi başına bir marka.
Evet.
Yani kaliteden ödün vermiyor. Her dünyaya çalışıyor daha doğrusu.
Güzel.
Her yere de gönderiyor. Bir tek Varto.
Peki bu korona zamanı nasıldı cironuz? İyi para kazandınız mı?
Yok vallahi iyi kazanmadık. Zaten risk altındayız.
Ha,
Çalışıyoruz ama çok şükür.
iyi iş.
Yani zarar da etmiyoruz.
Güzel.
İş devam ediyor.
Şimdi bu gelenler hepsi ısmarlanmış mı? Cam pencere kapıları?
Ismarlanmış bu Montaja hazır gidecek.
Montaja hazır.
Yarın.
Bizim sineklik nerede?
Sineklikler Allah'ın izniyle yarın montajı o da yapılır.
<laughs> Çünkü Varto'da sinekliksiz yaşanmıyor gerçekten, değil mi?
Yok, yaşanmıyor yani daha doğrusu köylerde hiç yaşanmıyor çünkü sineklik çok fazla var.
Evet.
Sinek için mecburen sineklik yapılacak.
Berbat. Evet. Peki.
Rahatsız ediyor.
Evet. Siz Varto'nun yerlisi misiniz?
Yok, Varto'nun Kaynarca köyünde.
Kaynarca köyündesiniz. Ama şimdi Varto'da iş yeriniz var.
Şu an Varto'da İş yerimiz
Kaç yıldır var iş yeriniz?
2014'ten beri.
2014'ten beri var.
Çalışıyoruz.
Halkımız memnundur inşallah.
İşte memnun olmasaydı bu kadar iş olmazdı.
Değil mi?
Demek ki memnuniyet var.
Güzel, İyi kalite ve müşteri hizmetine dikkat ediyorsunuz.
Devamı geliyor. Bir de sağlamlık.
Sağlam. Ha.
İşin başı sağlam, dürüst.
Evet.
Devamı kendiliğinden gelir zaten.
Aynen.
Yani şimdi Adam diyor kaç günde, 2 gün versen zaten olmaz.
Hı.
Devamı. Yani adama gün veriyorsun, dersin 15 gün içinde gelirim. Desen 2 gün, 2 gün olmaz.
Evet.
Yani saat de versen olmaz. Mecburen hani 15 gün içinde veya bir hafta içerisinde teslimatı olur. Biraz da yalancı çıkmamak için.
İyi, güzel. İyi, size bol kazançlar.
Sağ olasın.
İnşallah Dünya Varto Gımgım izliyorsunuz.
Vallahi
Bizim Facebook'ta bir sayfamız var. Aşağı yukarı 13 bin kişiye ulaşmak üzereyiz.
İnşallah
Hem gelin izleyin hem de üye getirin lütfen.
<laughs> Bizle beraber inşallah daha fazla olur.
Okey. Çok sağ ol zaman ayırdığın için.
Teşekkürler, sağ Allah razı olsun.
Bay bay.